Birazcık e, birçok kimsenin tartışacağı şey e, Tarık suresinde geçen bir ifade. E, oradaki benim kanaatim şu, bir Mustafa Mlivo'da görmüştüm hiç Kur'an'ı Boşnakça'ya tercüme eden birinde. Ondan sonra da düşündüğümde onun aslında gayet tutarlı, mantıklı bir izah olduğuna kanaat getirdim. Tarık suresinde ki işte Tarık ifadesinin kendisinin ifa, e, tarif ederken nedir Tarık diye, işte onu idrak edebilir misin, onun idrak e, edilmesinin ne kadar zor olduğundan ayet bahsederken onun işte bir delen yıldız olduğunu söylüyor. E, buradan neyi çıkartabiliriz? Tarık bizatihi bir yıldız. Necm. Necm. Kur'an'da geçiyor.
Evet.
Sakıp delen.
Hı, deliyor.
E, ve nedir? Tarık kelimesinin kendisi ne demek diye baktığımızda işte vurmak diye geçiyor. İşte tarikat yol da oradan geliyor. Ayakların yere vurmasından
Evet.
Evet.
çıkan bir ifade özünde vurmak anlamına geçiyor. Yani İngilizceye çevirmeye kalksak aslında bir yerde işte pulsating kelimesi de anlamlarından biri olur çevirmesi. Evet. Yani vuruşlar yapmak. Yani şimdi baktığımızda yıldız olan ve bir vuruş özelliğiyle tanınan enteresan ne vardır diye baksak karşımıza pulsarlar çıkıyor.
Pulsar.
Pulsa, pulsarlar da e, bu
Pulsarın da biraz özelliğini anlatalım hocam. Çok döndüğü için, kendi etrafında çok hızlı döndüğü için.
evet çok hızlı dönen o ve yani o kadar hızlı dönüyor ki mesela bizim işte e, dünyamız kendi etrafında yirmi dört saatte dönerken pulsar e, yani dakikalar içerisinde defalarca dönen bir yıldız.
Evet. Evet. Bu saniyede saniyede altı yüz kere döndüğü söyleniyor.
E, saniyede altı yüz kere döneni de vardır ama değişik e, pulsarlar çeşitleri olduğu için dönüş adetleri de e, değişik oluyor.
Evet. Var var. Değişik.
Bir de mesela kimi pul...
Pulsarlarla ilgili verilmiş en enteresan, beni de çok e, etkilemiş örneklerden bir tanesi de bir küp şeker boyutunda bir pulsarın parçasının, yani nötron yıldızı
Evet.
Evet.
parçasının yüz milyon ton ağırlığında, yani şu küçücük küp şekerin yüz milyon ton e, çekmesi.
Yani o elinizdeki e, küp şeker kadar bir şeyi dünyanın üstüne atsanız, o nötron yıldızının sıkıştırmış hali olsa dünyayı bir taraftan delip geçer veya hatta dünyayı bile belki yutabilecek bir şey bile olabilir.
De, <laughs> aynen delip geçen.
Fakat buradaki o söylediğiniz ifadeyle şunu birleştiren ayette başında ne diyor? İşte bunun ne olduğunu sen idrak edebilir misin? Tarık nedir? Yani bu ha yani bu böyle idraki falan zor bir şey, bu Tarık olduğuna ait işaret var.
Ama edrake met tarik. Zorlar yani akıl, evet.
Aslında bu deminki izahınızla birleştirildiğimizde o da çıkıyor. Yani idraki zor bir şey Tarık. E diğer taraftan bir yıldız, diğer taraftan deliyor. Bu delici özelliği de radyasyonla gönderdiği şeylerle deliyor. O bir e, ışığıyla deler tipi geçiyorlar ama ayette ışık ifadesi geçmiyor.
Evet.
Öyle bir ifade yok.
Evet, evet. Geçmiyor.
Gerçekten yolladığı radyasyonla da uzayı delen bir e, özelliği var. E, Tarık kelimesinin çeviri anlamında da kelime anlamı olarak pulsara çok yakın bir kelime.
Evet.
Birebir karşılayabilecek bir kelime. O yüzden ben Yani Tarık'ın e, pulsar olduğunu, Mustafa Mlivo'nun o izahının gayet güzel, hiç zorlama olmayan bir izah olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Pulsarın şeyine kara delikten bir önceki aşama.
E, evet, yani e, iyi ki bunu da tabii anlatalım bari açılmışken.
Evet.
Yani güneşimiz de bir yıldız.
Yani kara delik nasıl olur onu anlatıyoruz şu anda.
Evet. Yani güneşimiz bir yıldız, başka bazı yıldızlar da var ve bu yıldızlar büyüklüklerine göre birbirlerinden ayrılıyor.